Sevgili seyirciler, Gebze Sanayi önemli bir merkeze kavuşuyor. Gebze Sanayici ve İş Adamları Derneği Organize Sanayi Merkezi açılıyor. Ertan Büyükaskan'ın yanında konukları var. Ertan, merkeze neler olacak, sözü sana ve konuklarına bırakıyoruz.
Evet, Türkiye'nin adeta sanayisinin kalbinin attığı Gebze'deyiz. Türkiye sanayisi yüzde onu Gebze'de. Tabii Gebze Sanayi Bölgesi o kadar büyük bir bölgeye ait ki, bölgeyi kapsıyor ki Türkiye'nin en büyük sanayi bölgesi olma unvanında bulunduruyor. Tabii dokuz tane de bu sanayi bölgesinin içinde dokuz tane de organize sanayi bölgesi var. Her yıl yüzlerce iş adamı yurt dışından Gebze'ye geliyor ve milyonlarca dolarlık bir yatırım yapıyor. Tabii bundan dolayı da bugün burada çok önemli bir açılış var. Gebze'de bir ilk olacak, organize sanayi bölge merkezi açılıyor. Bu konuyu da kimle konuşacağız? Gebze Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Mehmet Zenginer'le konuşacağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
E, teşekkür ederim.
Çok önemli bir açılış. Bu merkezin önemi nedir?
Şimdi e, biz Gebze'mize sanayi kenti diyoruz. Sizin de bahsettiğiniz gibi dokuz tane organize sanayi bölgesini içinde barındırıyor. Ve Türkiye sanayisinin yaklaşık yüzde onu şu anda Gebze bölgesinde konuşlanmış durumda. Ee, biz e, arkadaşlarımızla, sanayicilerimize, iş adamlarımıza, üyelerimize nasıl faydalı olabiliriz düşüncesinden hareketle e, konfederasyonumuz olan TUSKON'un e, yaptığı çeşitli etkinliklerle, Dünya Ticaret Köprüsü programlarıyla ve diğer e, çeşitli zamanlarda başbakan, bakan, iş adamı, iş insanı seviyesinde Türkiye'ye gelen heyetleri Gebze'de ağırlamaktayız. E, bu dışı, yurt dışından gelen heyetler ile e, sanayicilerimizi nasıl bir arada araya getirebilir, nasıl ticaret köprüleri oluşturabiliriz düşüncesiyle e, böyle bir merkezin açılışına karar verdik. E, buradan e, Türkiye'ye örnek model olabilecek e, bir proje ürettiğimizi düşünüyoruz.
Bu merkezde sadece yurt dışından gelen iş adamları mı ağırlanacak?
E, genellikle e, asıl amaç o, ama bununla birlikte tabii bölge, bölgedeki sanayici arkadaşlarımızın kendi aralarında e, yapacakları her türlü etkinliğe hizmet vermek amacıyla açılıyor merkezimiz.
Böyle bir merkez yokken neler yapıyordunuz?
E, Valla daha öncesinde çok açıkça söylemek, ifade etmek gerekirse yurt dışından gelen heyetleri e, hem organize sanayi bölgelerini dolaştırarak hem de sanayi tesislerimizi gezdirerek e, yine ağırlamaya çalışıyorduk. Ancak e, bu ziyaretler bir ticari ilişki boyutundan ziyade e, Tabiri caizse biraz turistik amaçlı kalıyordu. E, biz işi biraz daha e, iş bitirme noktasında e, noktayı koyabilmek için böyle bir merkezin e, gerekliliğine ihtiyaç duyduk.
Peki Gebze sanayisinin Türkiye'ye katkısı nedir?
E, Valla e, şimdi bunu tam olarak ölçeklemek çok mümkün değil. Yani dediğim gibi e, Gebze Türkiye sanayisinin yaklaşık yüzde onu. Ancak e, buradaki birçok sanayi kuruluşunun da genel merkezleri İstanbul'da. Dolayısıyla e, resmi kayıtların kısmen İstanbul'a kaydığını, kısmen de İzmit'e, Kocaeli'ye kaydığını düşünürsek e, burada çok e, net bir rakamları söylemek çok mümkün değil.
Tabii böyle önemli bir merkez bugün açılıyor. Birazdan açılışını yapacaksınız. Tabii yurt dışından buraya konuklar da gelecek, iş adamları gelecek, milyon dolarlık yatırımlar yapılacak. Peki Gebze halkına ne gibi yararları olacak?
Şimdi e, ticaretin, sanayinin olduğu yerde her şey gelişir. E, şimdi öncelikle e, yurt dışından yabancı yatırımcının buraya çekilmesi, e, burada sanayi yatırımlarının yapılması her şeyden önce burada çok ciddi bir istihdam sağlayacak. E, bu istihdam gelir paylaşımı bütün e, Gebze'ye yayılacak. E, yani bu, bu yadsınmaz bir durum. E, bunun dışında da birçok fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Akşam da çok önemli bir ödül töreni var. yirminci yılınız ve her yıl geleneksel hale gelen yirminci yıl vefa ödül töreni de bu akşam yapılacak.
Evet, evet, evet. Evet, biz e, derneğimiz e, yirmi yıllık bir dernek. E, burada biz yirmi yıldır e, geleneksel vefa ödülleri diyoruz sizin e, bahsettiğiniz gibi. Burada e, bir önceki yıl başarılı gördüğümüz kişi, kurum ve kuruluşlara e, yaptıkları başarılı hizmetlerden dolayı bir vefa örneği olarak ödül vermeyi arzu ediyoruz. E, bu sene de inşallah bugün yirmincisini düzenleyeceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, Mehmet Zenginer konuğumuzdu. Gebze Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Mehmet Zenginer'le buradaki açılışı konuştuk. Açılışın önemini vurguladık kendimize. Size TÜSKAN Başkanı Rıza Nur Meral Bey de buradalar. Hemen onu da yayınımıza davet edelim. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim çok önemli bir açılış.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Tabii e, günümüzde üretmeyen ülkelerin ayakta kalması mümkün değil. E, üretmek de yetmiyor. Bunları hem yüksek rekabet gücüyle hem de kaliteli üretmek lazım. Ondan sonra da bunları iç ve dış pazarlarda satmak lazım. E, GESİAD bu noktada devreye giriyor. E, sekiz sanayi bölgesini barındıran Gebze'nin sanayicilerini dünyaya açıyor. Dünyanın ismini dahi bilmediğimiz ülkelerin kapılarını ve bunların anahtarlarını buradaki sanayicilere veriyor. Bu anlamda GESİAD çok önemli işler üstleniyor ve ülkemizin sanayisinin bel kemiği durumundaki Gebze'yi dünya pazarlarına taşıyor. Burada da sanayiciye yakın olmak ve üretim yapmayan üyelerini de üretime teşvik etmek amacıyla bu organize sanayi şubesini açtıklarını öğrenmiş bulunuyoruz. Bize çok önemli bir fikir. E, geliştirilmesinde fayda var. Diğer derneklerimizde uygulamasına fayda görüyoruz. Böylece e, sanayicinin yanı başında olarak onlara bu hizmetleri verecek. Yurt dışından gelen e, misafirleri direkt onlarla tanıştıracak, buluşturacak ve bir yerde dünyanın e, talebini Türkiye'nin, Gebze'nin arzıyla burada buluşturacaklar. Onun için çok önemli bir e, girişim ve biz de burada olmaktan mutluyuz.
Siz tuskon olarak ne gibi desteklerde bulunacaksınız?
Biz tuskon olarak onlara hizmet etmeye çalışıyoruz. E, derneklerimiz güçlü olunca tuskon da güçlü oluyor. Bizler de ulus, uluslararası ilişkilerimizi kullanarak GESİAD'ın dünyadaki etkinliğini arttırmaya çalışıyoruz. Onlara yeni pazarlara ulaşma e, imkanlarını oluşturmaya e, gayret ediyoruz. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra yine beraber çalışacağız. Tabii burada bize bu tüm faaliyetlerimize yardımcı olan Ekonomi Bakanlığımız ve Sayın Zafer Çağlayan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir de tabii Türkiye İhracatçılar Meclisi e, ki biz takım halinde kendileriyle çalışıyoruz. Onların başkanı Mehmet Büyükekşi'ye, İhracatçı Birlikleri Başkanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bu e, bir takım çalışmasının ürünü bu faaliyetler.
Mehmet Bey şöyle bir şey söyledi. Böyle bir merkez yokken buraya gelen yurt dışından iş adamları sanki bir turistik geziye getiriyormuşuz gibi hissediyorduk. Burası açıldıktan sonra o son imzanın atılacağı yer burası olacak dedi.
Tabii çok önemli. Yani şimdi e, günümüzde e, imaj ve insanları psikolojik olarak hazırlamak çok önemli. Mal alacakları ülkelerin imajına, e, etkinliklerine, güvenilirliklerine çok bakıyorlar. Onun için böyle bir ortamın olması onların Türk mallarına, Türk sanayicilerine olan güvenini de arttırıyor. Ve burada e, sakin olarak e, rahat bir ortamda hem e, sunum yapacakları, hem bilgi alacakları, hem de satıcılarla buluşabilecekleri bir mekanı görmek zannediyorum e, anlaşmaların olumlu olarak sonuçlanmasına da katkıda bulunacaktır diye düşünüyoruz.
Efendim, programımıza katıldığınız için iki önemli başkanımıza da teşekkür ederiz. Evet Ayşe Özok, şu anlık bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar diyerek sözü tekrar sana bırakalım.
Ertan, sana ve konuklarına çok